Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Berke Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizi İstanbul'da gördük.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler.
Eğitim tamamlandı.
Eğitim tamamlandı. Londra'daydım. Bitti. Artık döndüm, İstanbul'dayım. Artık burası için bir hedefler koyuyorum. Yani her şey yolunda çok şükür. Dediğim gibi bir belgesel peşindeyim babamın. Onun için buradayım.
Siz yönetmensiniz değil mi?
Okudum.
Okudunuz.
Yönetmen sayılmam. Yani daha çok yolum var ama hayalim, hedefim yönetmenlik tabii. Yazarlık, yönetmenlik.
Mesela baba mesleği yani çok geç sorulmuştur da baba mesleğini tercih etmek istemediniz mi, etmediniz mi? Futbol.
Ya evet, futbol evet.
Öyle bir fizikiniz de iyi sonuçta ama
Önceden evet, doğru, sağ olun. Ya olmadı ya. Yani futbol benlik bir şey değilmiş, onu öğrendim. Yani çok zor, çok emek isteyen her iş gibi tabii ki ama bana göre değil futbol açıkçası. Takip ediyorum, seve seve takip ederim ama çok yani oynamak açısından benlik değil.
nasıl bir eğitim aldınız? Yönetmenlik üzerine eğitim aldınız.
Evet, film, sinema üzerine.
Şimdi belgesel yapmayı düşünüyorsunuz.
Şimdi belgesel, evet.
Babanızın hayatını içeren bir belgesel.
Evet, inşallah.
Nasıl hazırlıkları, nasıl, içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Nasip olursa. Şu an henüz dediğim yani bir 5-6 aydır üzerinde çalışıyoruz. Çok tatlı görüştüğüm, konuştuğum, yeni arkadaş edindiğim insanlarla beraberiz. Ve onlarla bir ekip halinde inşallah hedefe ulaşacağız.
Olursa ne zaman başlayacak çekimler?
Olursa önümüzdeki sene inşallah işte oturup hani yazım süreci açısından yazım süreci bir yani seneye başlamış olur. O da bir sürer yani. Çok aceleye de getirmek istemiyorum. Çok değerli bir proje olur çünkü benim için de.
Evet.
Tugay Bey bu konuda
Evet. Biliyor, evet, çok destek de veriyor.
neler söylemek isterim?
Onunla da görüşüyorum. O da biliyorsunuz yayından dolayı çok yoğun. Onunla da görüştükçe konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok güzel bir ilişkimiz var zaten, baba oğul ilişkisi. Görünüyordur zaten. Her şey süper, fevkalade yani. Çok mutluyum.
Peki bir de İngiltere şeyi var babanızın, çok profesyonel bir hayatı oldu. Onu İngiltere ayağı da olacak tabii belgeselde.
Evet. Tabii ki.
Çekimler orada da mı olacak?
Evet, yani onu konuşuyoruz hala. Yani tam hani çok fazla detay veremiyorum çünkü yok.
Anladım. Anladım.
Olsa ben hani seve seve veririm ama tabii yani İngiltere'de olacaktır. Yani yurt dışında olacak.
Kısa filmleriniz olduğunu biliyoruz ama ileride hani böyle daha büyük projelerde tabii yönetmen olarak sinema filmlerinde ne tarz filmleri çekmeyi düşünüyorsunuz?
Ya ben yani sanat olsun yeter. Her şeyi çok yakından gözlemlemeyi seven bir karakterim. O yüzden yani ne dikkatimi çekerse hep araştırırım, yazarım. Ya her şey dahil bunun içinde.
Favorisi olduğunuz bir yönetmen var mı yerli yabancı Türkiye'den?
Çok var, evet, çok var.
Mesela isim verebilir misiniz?
Yani çok var ya.
Evet.
Şimdi şey yapmayayım. Ama var tabii. David Lynch, Fincher, Nolan.
Sinemayı nasıl buluyorsunuz? Türk sineması, dizileri nasıl buluyorsunuz? Türk sinema dizilerini.
Yani
Çok başarılı mı sizce?
Tabii tabii, yani her bir anlatım biçimi başarılı. Yani hikaye sonuçta. Hepsinin bir hikayesi var kendi içinde. Ben tabii tabii yani çok uzak kaldığım için o kadar haşır neşir değilim, hakim değilim ama izlemeye çalışıyorum. Daha çok yolum var. Hepsini teker teker izlemeye çalışıyorum. Aynen.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.